Evet, burası Antarktika değil, burası Geyikboy. Şimdi odun doğrayacağız biraz. Akşam için. Evet. Akşama hazırlık yapıyoruz şu anda. Geceye. Akşam oldu. Geceye hazırlık yapmaya devam ediyoruz. Evet. Bunları çıra olarak kullanacağız ateş yakarken. <clears throat> Evet. Menüyü hazırlamadık daha, akşam menüsünü. Bakacağız. Menü sağlam. Doldu. Akşam menüsünü muazzam bir şey ayarlamaya çalışacağız. Evet. Şimdi ateşi yakacağız.